Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda paşa böreği yapacağım arkadaşlar. Burada bir kilogram unum var. Üzerine e, bir tatlı kaşığı silme tuz attım. Siz yine damak tadınıza göre atın. Burada üç yumurtam var. Yumurtalarımı şöyle kırdım. Sizlere göstereyim. Ve bir pakette kabartma tozum var arkadaşlar. Onu da koyacağım içine. Şimdi hemen kabartma tozumu koyuyorum. Ve yumurtalarımı içerisine biraz su koyup şöyle biraz şöyle yumurtalarımı suyumla özleştiriyorum. Ve unumun içerisine yumurtalarımı koyuyorum. Şimdi e, böreklik bir hamur gibi hamur yapacağım arkadaşlar. Yufka açacağım çünkü. Yavaş yavaş hamurumu da şöyle bir toparladım arkadaşlar. Şöyle şu yumuşaklıkta şöyle bir hamur yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi e, bir spatula yardımıyla ellerimi de sıyırıyorum. E, ben hamurumu bir saat bekleteceğim. Namazdan sonra başlayacağım. Önce bir öğle namazımı kılacağım. Namaz kılana kadar biraz hamurum dinlenecek. Daha sonra e, tabak büyüklüğünde yufkalar açacağım arkadaşlar. Sizlere ayrıntıları göstereceğim yine inşallah. Şöyle bir poşet geçiriyorum hamurumun üzerine. Şöyle bir market poşeti. Hamurumu beklemeye aldım arkadaşlar. Hamurumu da bir saat dinlendirdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tabak büyüklüğünde küçük küçük yufkalar açmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şu büyüklükte, tabak büyüklüğünde yufkalar açtım. Bütün yufkalarımı bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Daha sonra bunları yağda kızartacağım inşallah. Şöyle şu kalınlıkta bir yufkayı açtım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şu kalınlıkta açın yufkalarınızı.
Arkadaşlar, yufkalarımın, e, paşa böreklerimin hepsini de yaptım, açtım. Şöyle de ben kuzinemi yaktım. Şöyle gördüğünüz gibi e, yağımı da koydum üzerine ve kızartmaya başladım. Bu şekilde. Bakın ne kadar da güzel kabarıyor. Yağı koyunca. Şöyle altı da nar gibi kızardı. Hemen çeviriyorum arkadaşlar. Aman dikkat edin. Yağ, sıcak yağ gözünüze başınıza Allah korusun. Hemen arkasına kızartıyorum. Bütün e, paşa böreklerimi bu şekilde kızartacağım inşallah. Bakar mısınız arkadaşlar nasıl kabardı paşa böreklerim? Evet arkadaşlar, paşa böreklerimin hepsini bu şekilde kızarttım. Gördüğünüz gibi e, şimdi iki üç tanesini sunum için pişirip sizlere göstereceğim inşallah. Geri kalan kısmını da Ramazan'da tüketeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, paşa böreklerimi pişireceğim. Burada yüz gram kıymam var. Burada yarım demet maydanozum var doğranmış. Burada bir küçük orta boy e, kuru soğanım var. E, yarım fincan zeytinyağım var arkadaşlar. Şimdi bunları önce bir kavuracağım. E, daha sonra da e, paşa böreğimin sosunu hazırlayacağım. Burada bir yemek kaşığı tereyağım var. Burada bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim var. Bunu da sosunu hazırlayacağım. Üzerine e, dökmek için de bir kase yoğurdum var arkadaşlar. Bir yandan da ketilime suyumu koydum. Kaynar suyumu e, paşa böreklerimi pişirmek için. O da ketilimde kaynadı arkadaşlar. Daha sonra ayrıntıları sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, kıymamı, soğanımı yağımla beraber biraz kavuruyorum. Bir yandan paşa böreklerimi kaynar suyu koydum. Pişiriyorum şöyle gördüğünüz gibi. Bir yandan da tereyağımı eritiyorum. Üzerine dökecek sosu hazırlıyorum arkadaşlar. Yufkamızın bir tarafı pişince öyle kaynar suda yumuşayınca kadar pişireceğiz arkadaşlar. İstersen şöyle bir de çevirebilirsiniz. Yumuşadıktan sonra bir tepsiye alacağız. Bütün e, paşa börek yufkalarımı bu şekilde pişireceğim inşallah.
Arkadaşlar tereyağım da eridi. Hemen şöyle kırmızı toz biberimi atıyorum. Ocağımdan indirdikten sonra yanmaması için hemen şöyle bir karıştırıyorum. Ocaktayken yağ, e, koyarsanız kırmızı toz biberini e, yağınız yanar, biberiniz yanar, güzel olmaz arkadaşlar. Hemen tereyağının sıcaklığıyla şöyle bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, diğer iki yufkamı da pişirdim. Onu da üzerine koyuyorum. Şöyle bir kepkir yardımıyla yapabilirsiniz bu işlemi. Şöyle. Şimdi birazcık e, ilk sıcaklığının e, geçmesini bekleyeceğim. Biraz soğuması için. Üzerine yoğurt dökmesi için. Aksi takdirde yoğurdum ekşir. Paşa böreklerimin ilk sıcaklığı gitti arkadaşlar. Hemen yoğurdumu döküyorum üzerine. Şöyle ben kaşık aramadım artık, şu şekilde hemen döküyorum. Ve tereyağlı sosumu da üzerine gezdiriyorum. Paşa böreğim servise hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.